Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii özellikle Türkiye'de ürünlerini üretip tüm dünyaya gönderen, ihraç eden ve tabii ki ülkemizin ihracat bayrağını çok başarıyla dalgalandıran çok değerli markalarımız var. Zincir üretiyorlar. O markalarımızdan bir tanesi de biliyorsunuz İstor. Hep yeni modelleriyle birlikte, sektörümüze kattığı yeniliklerle birlikte gündeme geliyor. Bugün de çok önemli bir noktadayız. İstor'un Kapalı Çarşı'da bulunan mağazasındayız. Tabii ki burası biliyorsunuz dünyaya açılan bir kapı. Peki İstor'un buradaki mağazasında hangi modeller var? Hangi modeller daha çok tercih ediliyor? Yurt dışından buraya müşteriler geliyor mu? Tüm detaylarıyla konuşacağız. İstor Kapalı Çarşı Şubesi Satış ve Pazarlama Uzmanı Sayın Nurhan Paken yayın konuğumuz olacak. Nurhan Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Tekrardan Kapalı Çarşı'dayız. Özellikle dünyaya açılan Türkiye'nin kapısı burası. İstor'un çok güzel bir mağazası var burada. Şubeyle ilgili sizden rica edeceğim. Buradaki hem lokasyonla ilgili bilgiler ve diğer sorularım da geliyor. Bin bir çeşit ürünler var çünkü.
Evet, konumumuz merkezi olarak ulaşıma, her şeye çok kolay ulaşım sağlayan bir konumdayız. Tramvay, Çembertaş tramvay durağına çok yakınız. Hemen aşağı konumda. Nuruosmaniye Camisi'nin direkt çapraz karşısındayız. Direkt konum olarak merkezi, hani okyanusun kalbi derler ya, direkt tam oradasınız şu anda.
Hı hı.
Kapalı çarşıdayız.
Kapalı Çarşı'ya gelen herkes muhakkak uğrasın. İstor'a gelsinler.
Muhakkak bekliyoruz.
<laughs>
Bekliyoruz. Bütün müşterilerimizi de tabii ki ağırlamak, konuk etmek isteriz. İç piyasada zaten varız.
Hı hı.
22, 14, 18, 21, yani bütün seri üretimlerimiz mevcuttur. İç piyasada da varız, dış piyasada da varız. Yani olabildiğince zaten İstor kendisini pazarında geniş bir yelpazeye sahiptir.
Hı hı. Çok önemli ürünler üretiyorsunuz. Hem ihracatta söylediğiniz gibi hem iç piyasada çok önemli yeniliklere de imza atıyorsunuz. Peki buradaki şubenizde bir kez daha sormak istiyorum. Buradaki şubenizde daha çok hangi ürün gamı var? Hangi ayarda hangi zincir modelleri var?
Kapalı çarşı ağırlık olarak iç piyasaya ve tabii dış piyasaya da ürünlerimiz var ama yoğunluğumuz iç piyasada da var. Dediğimiz gibi halat serilerimiz, pullu serilerimiz, iç piyasada koşan birçok modellerimiz, kendi sadece İstor'un üretmiş olduğu zincirleri olmuş olduğu serilerimiz var. UL şu anda yeni serilerimiz var. Süper modellerimiz çıkıyor. Misafirlerimizi de müşterilerimizi de bekliyoruz. Onlar sürpriz olsun istiyoruz yeni serilerimizde.
Hı hı.
Koşan serilerimizde dediğimiz gibi birçok model var. Hepsini tek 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 sıralamaya kalkarsak akşama kadar <laughs> sürer bu.
<laughs> Anlatamayız diyorsunuz.
<laughs> Anlatamayız. Çünkü ürün yelpazemiz inanılmaz derecede geniştir.
Hı hı. Geniş. Özellikle peki iç piyasa daha çok hangi ayarları tercih ediyor? Sizden hangi ayarlar istiyor?
14 ve 22.
14 ve 22 istiyorlar.
Evet, 14 ve 22 iç piyasa için olmazsa olmazımız.
Hı hı.
22'de dediğimiz gibi pullu, halat, palmiye, güverse, hani dışarıda üretimi zor olan bütün ürünler bizim Rolanti'de çıkarttığımız ürünlerimizdir.
Hı hı.
14'te de en ağırlıklı serimiz halat, pullu, işte Figaro Gourmet, palmiye, ataçlar, birçok adını sayamadığım zincir türü modellerimiz de mevcuttur.
Hı hı. Peki özellikle şimdi o zaman şöyle diyeyim, 2025 yavaş yavaş bitiriyoruz. 2025'e damgasını vuran böyle ilk 3 ürünü sizden rica edeceğim. Hangi ürünler, hangi zincirler 2025'te en çok sattığınız ilk 3 ürün Kapalı Çarşı'da?
Demirbaşlarımız zaten öncelikle halat. Biz halatın en hafif 0,80'lik gelen piyasada kimsenin üretemediği bir halat üretiyoruz. 25'lik halatımızdır. Olmazsa olmaz. En çok koşan ürünlerimizden halat serilerimiz var. Halatımız 0,80'den başlayıp 150 grama kadar halat üretimimiz var. Halatlarımız gördüğünüz gibi hem tam tur dolama dediğimiz şu görmüş olduğunuz boynumdaki pullu serimizdir. Bunun halat serisi de mevcuttur. Bunlar çok revaçta olan modellerimiz ki yeni çıkarttığımız modellerimiz de birçok modellerimiz zaten gördünüz.
Hı hı.
Onlardan da yeni daha üretimde 2026 kreasyonumuzda da yeni modellerimiz var. Onlar için de daha farklı çalışmalar da yapıyoruz. İnşallah 2026'ya damgasını vuracak birçok serimiz var.
Hı hı.
Müşterilerimize ve misafirlerimize sürpriz olacak modellerimiz de gelecek.
Hı hı. 2026'da yeni modeller geliyor.
Bomba gibi geliyor.
<laughs> O zaman buraya müşteri geldiği zaman bütün modelleri, bütün çeşitleri, bütün ayarlarda pek çok geniş gamda bulabiliyor anladığım kadarıyla.
Çok rahatlıkla bulabiliyor. Hatta biz şöyle müşterimiz burada bizde gördüğü ürünlerde bile yani altında bu da mı varmış dedirten ürünlerde yapıyoruz.
Yeni modeller.
Yeni modellerde.
Hı hı.
2026'da dediğim gibi yeni bir kreasyon açılışımız olacak. Yeni modellerimiz olacak. Bu 22 ve 14 serimizde bütün müşterimizi, misafirlerimizi bekliyoruz.
Herkesi o zaman İstor Kapalı Çarşı mağazasına bekliyoruz diyoruz.
Aynen. Aynen.
Nurhan Hanım'ın güler yüzüyle birlikte gelsinler, <laughs> tanışsınlar.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Bekliyorum her zaman. Hepsini kucak dolusu sevgiler, saygılar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz.
Çok sağ olun size de.
Şimdiden iyi seneler diyelim. Az kaldı çünkü.
Aynen. <laughs> İyi seneler. İnşallah bu seneden daha güzel bir sene olur. İnşallah çok güzel geçer. Hepsine sağlık ve huzur diliyorum. Buradan sevgilerle.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.